Ya şöyle, e, biz zaten Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe şeyde Urfa'da şeye kaybettik. Trabzonspor'a kaybetmiştik. İşte Şenol Güneşli çıkış zamanına denk gelen sezona denk gelmiştik.
Hı hı.
E, son maçımız artık, yani biz şampiyonuz diye seviniyoruz. Çünkü Kadıköy'de oynuyoruz. Trabzonspor'un eksikleri var. Kesin şampiyonuz diye bakıyorduk. Maça başladık. Öne de geçtik bir sıfır. E sonra ne oldu? Bir anda işin şehri değişti. Yani e, aslında yarı sahada oynanıyor maç. Trabzonspor'un ceza sahasında oynanıyor maç. Ama o topu bir türlü kalenin içine atamıyoruz biz. Artık üflendik mi, yani büyülendik mi veya başka bir şey mi oldu ben bilmiyorum yani. Çünkü en son noktada stres yapacak adam Alex de Souza, o bile stres yaptı.
Hı hı.
Yani girmiyor top.
Hı hı.
Ee, hatta ilk yarı bitti, ikinci yarıya başlayacağız. İşte herkes diyor ki ya sakin olun, yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Ya tamam sakiniz de ya olmuyor, girmiyor top yani. Sonra işte maçın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Ee, herkes diyor ki ya diyor Gökhan'ı oyuna atsana işte hani gol lazım. Semih zaten sahada, gol lazım. Doğan bir türlü değiştirmiyor. En son yanlış hatırlamıyorsam Selçuk Şahin e, ismimi yazdı şey değiştirme kağıdına. O gitti verdi hani Gökhan'ı alalım diye. Yani öyle oyuna girdim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir şey çünkü yaşadık. Öyle bir diyalog yaşadık. Yani oyuna girdim.
Hı hı.
Ya vuruyoruz girmiyor. Kaleciden dönüyor, direkten dönüyor, Onur çıkartıyor. Yani o şeyin taraftarın kısmet artık yani maçın bağ, böyle kısmetsizliği mi tam anlatamıyorum. O duygu çok farklı bir şeydi.
Hı hı.
Sonra maç bitti. bir bir bitti. Onur Kıvrak yanıma geldi. Abi dedi hadi hayırlı olsun şampiyon oldunuz falan diyor bana. Dedim ki abicim dedim yani hani şampiyon olduk ama sevinmek gelmiyor içimden. Bizim Vederson'u havaya aldı taraftarlar. Taraftarlar sahaya girdi. Vederson'u havaya atıyorlar şampiyon olduk diye. Sonra bir öğreniyoruz Bursa iki bir yenmiş, Vederson'u havadayken yere bıraktılar.
<chuckles>
Yani soyunma odasına girerken o koridorda bir televizyon var. Televizyondan bir bakıyorum iki biri bir gördüm ben. Ondan sonra dedim zaten gitti şampiyonluk. Yani devre arası sezon şey bitti işte soyunma odasına girdik. Aziz Başkan çok sinirli.
Hı.
Ee, bir tane gol atamıyorsunuz doksan dakika boyunca işte e, böyle iş mi olur diye bayağı bir bize e, kalayı bastı. Evimize şey
Neler oldu mesela? Neler söyledi orada Sayın Başkan?
yani, e, gol atamayışız.
Orada seni
Son maç, son maç zaten daha önce yaşanmış bir Denizli faciası var. E, bu da aynı son maça denk gelince tabii insan ister istemez bir sinirleniyor.
Hı hı.
Yani sonuçta başkansın, o kadar yatırım yapıyorsun, o kadar hani e, para veriyorsun ve karşılığını almak istiyor senden. Ve son maçta da şampiyonluğu kaçırınca yani bence haklı bir serzenişte bulundu.
Hı hı.
E zaten maçtan sonra da biz otobüse gidemedik. E, Çevik Kuvvet'in arabalarıyla evlere dağıldık. Yani okul servisi gibi biz dağıtıyordu. Yani sen burada in, sen burada in diye. Üç gün tesise gidemedik biz.
Yani gidip özel eşyalarımızı alamadık.
Peki mesela futbolcular arasında, eee, ne bileyim sinirini kaybeden, kendini kaybeden oldu mu o maç sonrasında? Çünkü çok büyük bir yıkımdı.
Ya
Fenerbahçe tarihine geçen bir olaydı yani.
Ya hiç kimse sinirini kaybetmedi. Çünkü herkes elinden geleni yaptı. Yani burada sıkıntı, ııı, golü atamadık. Yani o top kaleye girmeyince, yani bu her maçta öyle. O top kaleye girmedi, istediğin kadar gol kaçır. O maçı kazanamadığında çünkü herkes elinden geleni herkes istedi. Eee, yediğimiz gol zaten saçma, ııı, saçma sapan bir goldü. Hani orta yaptı Burak, gol oldu. Hani Volkan bile şaşırdı.
Evet.
Topu yani arkaya gidiyor diye bıraktı. Top kalenin içine girdi yani. O top sanki yukarıdan
Peki ondan sonra Burak Yılmaz'la hiç o gole dair bir diyaloğunuz oldu mu?
Yok, hiç olmadı. Eee, yani Burak zaten kendi açıklamadı. Ya dedi ben dedi orta yaptım dedi, gol oldu dedi. Hani o da şaşırdı zaten sonradan sevindi. Gol olacağına o da inanamadı.
Hı hı.
Ya dediğim gibi yani o maçın kaderi bence böyleydi.
Peki, eee, son olarak sorularda, eee, son soruya geçiyorum. Futbolcu Gökhan Ünal şu anki Trabzonspor'da oynamak ister miydi? Oynasaydı kimle çok iyi anlaşırdı?
Ya tabii ki oynamak isterdim. Niye oynayayım? Ya ben şu an bile, şu an teknik direktörlük kariyerime başladım.
Hı.
Eee, futbolu özlüyor musun diye çok özlüyorum. Ara sıra takımla oyunlara da giriyorum. Eee, hatta çocuklar diyor ki abi diyor keşke lisans çıkarsak da devam etsen diyorlar bana.
Evet.
Eee, şu an Trabzonspor'da oynamak ister miyim? Tabii oynamak isterim. Çünkü, eee, hem iyi oynuyorlar. Abdullah Avcı'yla çok iyi bir ivme yakaladılar ki çok bence Türkiye'nin şu anda en iyi antrenörlerinden biri. Eee, hem oynattığı takım oyunu hem, eee, bulduğu, getirdikleri futbolcular araştırıp Nwakaeme gibi futbolcu yani, eee, şu an almak istesen on beş, on on beş milyon eurodan aşağı alamazsın. Trabzonspor bunu çok az bir miktarlara getirdi. Eee, çok etkili oynuyor.
Hı hı.
Evet, o takımı birlikte oynatmak da büyük bir mesele. Visca'm var, Bakasetas'ım var, e, Cornelius'um var ki bence, e, şu anda Sörloth olsaydı bu takımda ki ben, e, herkese aynı şeyi söylüyorum. Trabzonspor daha önce şampiyon da olabilirdi. Çünkü son zamanlarda Türkiye'ye gelen en iyi santraforlardan biriydi bence, benim beğendiğim.
Hı hı.
E, olmadı ama Cornelius da çok iyi oynuyor bu sene. Yani sonradan, sonradan çok iyi oynamaya başladı. Takım olarak çok iyi bir uyum sağladılar.
Hı hı.
Hem ekip hem takım olarak. E, Trabzonspor zaten, e, uzun zamandır şampiyon olamıyor.
Evet.
E, taraftarıyla, şehriyle, e, çok iyi bir uyum sağladılar.
Hı hı.
Bence yani kısa zamanda zaten şampiyonluklarını ilan edecekler.
Peki Trabzonspor'da oynasaydın en iyi, eee, anlaşacağın futbolcu kim olurdu? Yani saha içerisinde en azından.
Nwakaeme, Bakasetas'la, e, zaten Visca tanıyorum. Visca yani üçüyle de, e, iyi anlaşırım diyor.
Hı hı.
Çünkü, e, şöyle bir şey var. Yani futbol aslında biraz zeka oyunu.
Evet.
Ee, eğer onu sağlayabiliyorsan saha içinde, e, bütün futbolcularla anlaşırsın. E, benim anlaşamadığım futbolcu yok. Çünkü ben, e, göze hoş gelen futbolu her zaman sevmişimdir. Hem taraftarın keyif alacağı hem de, e, kendimin oynarken keyif aldığım futbolu sevdiğim için yani Bakasetas'la, Nwakaeme'yle veya Visca'yla çok iyi anlaşırdık.
Süper. O zaman son olarak quiz'e geçiyorum.
Tamam.
Tek bir soru soracağım. Tek cevap talep ediyorum abi senden.
Tamam.
Beraber oynadığın en iyi kaleci.
En iyi kaleci.
Hı hı.
Ee, Onur Recep Kıvrak.
En acımasız defans oyuncusu. Sana karşı veya beraber oynadığın.
En acımasız Lugano.
Beraber oynadığın en iyi orta saha.
Yani bir tane değil ki, birkaç tane var. Ee, Emre Belözoğlu.
Peki. Beraber oynadığın en iyi forvet.
En iyi forvet.
Beraber anlaştığın, kendi takımında olur.
Ya Trabzonspor'da Umut'la iyi anlaşıyorduk. Ee, Fenerbahçe'de zaten yani Alex forvet olmadığı için Alex'le iyi anlaşıyorduk.
Peki. Volkan Demirel mi, Onur Kıvrak mı?
İkisi de büyük kaleciydi. İkisi de
Birini tercih edecek olursan.
yani Onur'u, yani ikisi de iyi arkadaşım. Yani hangisini diyeyim? İkisini söyleyeyim. Yani öyle geçelim. İkisi de iyi arkadaşım çünkü.
Peki. Alex de Souza mı, Selçuk İnan mı?
Alex bir, Selçuk iki.
<chuckles> Pekala. Tanıdığın en sert kulüp başkanı.
Aziz Yıldırım. Ama Babacan.
Kariyerindeki en büyük pişmanlığın.
Ama Babacan'dı. Diğer
Kariyerindeki en büyük pişmanlığın.
yurt dışına gidememek. Hep içimde uhde kaldı, kalacak da duruyor artık.
Son olarak Gökhan Ünal'ın, e, en iyi on birini alalım. Kalede Onur mu, Volkan Demirel mi?
En iyi on birim. Ee, geçen röportajımda Onur demiştim. Bu sefer Volkan diyeyim. Volkan Demirel.
Pekala. on biri alalım.
Ee, sağ bek, e, sağ bekim Gökhan Gönül. Sol bekim e, Kayserispor'da oynadığım Toledo.
Pekala.
E, defans attım. Biri Lugano, biri de Song. Rigobert Song. Orta saham işte Mehmet Topuz, Emre Belözoğlu. Sağ açığım Bülent Bölükbaşı. Sol açığım yattı araya koyayım artık. Ne yapayım? Sağa, sağa şey attık. <laughs>
Pekala.
Alex de Souza e, kaç oldu?
Şu an on oldu. Forvet kaldı sadece. dört iki üç oldu.
Forvetimde
bir kaldı.
Forvetimde kendi oynadıklarımı sayıyorum değil mi?
Kendini de sayabilirsin abi. Nasıl istersen.
Yok, kendim saymıyorum. O kadar şeye girmeyeyim. E, forvetimde Semih Şentürk.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Ee, bizlerle beraber olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Değerli Futbol Plus takipçileri, e, Fenerbahçe Trabzonspor maçı öncesi her iki takımın da unutulmaz golcülerinden Gökhan Ünal'la beraberdik. E, bizlerle olmaya devam edin. E, sevgili Gökhan Ünal, e, verdiğin e, röportaj teklifimizi kabul ettiğin için öncelikle çok teşekkür ederim. Yeniden bu ekranlarda umarım görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir röportaj oldu benim için.
Teşekkür ederim. Size de bu futbol ailesi yayınında çok başarılar diliyorum. İnşallah daha böyle e, yoğunlaşarak devam eder bu röportajlar.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.